Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in parasal gevşeme döngüsüne girmesi ons altın ve gümüşte rekorları peş peşe getirdi. Ons gümüş 32,50 doları aşarak 12 yılın zirvesine çıktı. Yılbaşından bu yana yatırımcısına %35 kazandırdı. Gümüşün yükselmesinde Fed'in gevşeme döngüsünün yanı sıra Çin'den ard arda gelen teşvik haberleri de etkili oldu. Gümüşün değerli metal olmanın yanı sıra aktif olarak endüstride de kullanılması da fiyatları yukarı çeken unsurlardandı. Gümüşte en son 2011 yılında 50 dolarla rekor kaydedilmişti. Altın fiyatları ise 3 haftadır yükseliş ivmesini sürdürüyor. Ons altın 2650 doların üzerinde seyrediyor. Gram altınsa dolar TL'deki yatay yükselişin etkisiyle 3060 liranın üzerinde fiyatlanıyor. Serbest piyasada çeyrek altının satış fiyatı ise 5000 liranın üzerine çıkmış durumda. Yarım altının fiyatı 10.000 liranın üzerinde, tam altının fiyatı 19.900 lirada, 22 ayar altının gram fiyatı ise 2900 liranın üzerinde seyrediyor.